Merhabalar, ben Red Omega ve bugün sizlere port forward yapmadan Mindustry sunucusu nasıl açarsınız onu göstereceğim. İlk önce play nokta G G sitesine gidiyorsunuz. Burada Play e, yöntemini kullanarak, yani tünel açarak sunucumuzu e, port forward yapmadan public hale getirmemiz lazım. Onun için Windows veya Linux veya Mac fark etmez. Installer'ını yüklüyorsunuz. Bu dosyayı kuruyorsunuz. Ben de zaten kurulu olduğu için kurmayacağım. Ben de zaten burada göstereyim. Evet, bunun setup linkini e, kopyalamanız lazım. Buraya yapıştıralım. Bağlantıyı sağlayacak. Evet, bağlantıyı sağladı. Tamam diyoruz. Fark etmez buradaki şeyler. Add diyoruz. Tamam. Şimdi sunucuya bağlanacak. Evet. Sunucuya bağlandı. Create tunnel diyoruz. Bu kalsın. T C P ve U D P artı birlikte seçiyorsunuz. Bunları seçebilirsek. Heh. Portu Mindustry'nin portu olan altı beş altı yedi yapıyorsunuz. Ve add tunnel diyorsunuz. Tüneli oluşturuyor. Tüneli oluşturduktan sonra tünel otomatik bağlanacak zaten. Evet, tüneli oluşturdu. Ve tünele bağlandı. Şu an tüneliniz bu. Bu, bu tünelinizi e, sunucuda kullanmak için ya Mindustry'nin sunucu versiyonunu yükleyeceksiniz. Buradan. Yani bu sunucu versiyonunu yükleyeceksiniz. Ya da direkt e, normal Mindustry'den host game'e basarak da sunucu açabilirsiniz. Ben direkt Mindustry'nin sunucu versiyonunu kullanacağım. Ben de zaten yüklü. Buraya host diyorum. Sunucu açıldı. Bakalım, deneyelim girmeyi bu I P ile. Evet, gördüğünüz üzere sunucumuz zaten lokalde var. Şimdi de bu yeni portu ekliyoruz. Gördüğünüz üzere bu port, bu portlu I P ile de bağlanabiliyoruz. Sunucuyu görebiliyoruz.
Ama gördüğünüz üzere bu e, <laughs> çok uzun gereksiz I P portu hatırlamak yerine daha basit bir I P'niz veya portunuz olmasını istiyorsanız No I P'den kendinize bir free D N S alabilirsiniz. Hesap oluşturmak ücretsiz zaten. Bir tane D N S'de beleş veriyorlar. Create host diyeyim buradan. Ardından bu e, gereksiz uzun I P'nin direkt I P'sini bulmanız gerekiyor. Buraya nslookup yazarak ve portu silerek, lookup yanlış yazdım, bulabilirsiniz. I P bu. Bunu sağ tıklayıp kopyalayın. Buraya yapıştırın. Hostunuzu istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben Omega Server yapacağım. Create diyorum. Oluşturdu. Omega Server D N S nokta net. Portunuz hala aynı. Değişmedi. Yani port hala buradaki iki sekiz iki altı dört bendeki. Sizdeki farklı olacak. Buraya ekleyelim. iki sekiz iki altı dört. Bakın, D N S ile bağlanabiliyorsunuz. Artık bu gereksiz uzun şeyi hatırlamanıza da gerek yok. Bunu arkadaşlarınıza atarak onların sunucuya gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşürüz.